Günaydın. Şimdi kalktım. Şimdi kalktım. İki dakika önce kalktım. Bir şey göstereceğim. Yıllardır size ve öğrencilerime bir şey söylüyorum. Öğrencilerime hep diyorum ki, diyorum ki ya konuşmak mı istiyorsunuz? Konuşmanızı geliştirmek mi istiyorsunuz? Yapacağınız en iyi, en basit ama en sağlam şeylerden biri, açacaksınız videoyu, oraya konuşmaya çalışacaksınız. Nasıl konuşacaklarını da anlatıyorum. Yani ne söyleyeceklerini, ne söylemeleri gerektiğini, o hazırlık yapacaklar mı, yapmayacaklar mı, yapacaklarsa nasıl yapacaklarını anlatıyorum ama önemli olan işin kendisini, açacağım videoyu, konuşacağım. Ben de biliyorsunuz şu an Arapça öğreniyorum ve bu düzenli olarak Arapça konuştuğum videolar paylaşıyorum. Dün şey paylaştım. İşte Sara'nın hikayesi diye bir şey paylaştım. Onu yaparken hazırlanmam gerekti. Belli o akışı, hikayenin akışını ezberlemem gerekti. O an işte söylemeye çalıştım falan. O kolay değildi. Kolay değildi. Bayağı neredeyse yarım saatimi falan aldı. Şimdi bakın uyandım, uyandım. Size bir şey göstereceğim. Dünkü, dünkü Arapça şeyimde, o paylaştığım şeyde biraz da zorlanarak aslında söylediğim şeyi bakın bugün uyandıktan sonra ne halde? Yapıyorum baştan. Merhaben. أريد أن أخبركم شيئا. أريد أن أخبركم قصة سارة التي تعطر الإفطار. سارة كانت تحاول تحاول أن تعد الإفطار طوال الصباح، فإنها وزوجها كان ينتظران الإفطار أيضا، فسارة نظرت في الثلاجة لكن لم يكن هناك الكثير من الطعام، فسارة رأت بيض وخبز وحليب ووضعت ثلاث بيضات في الماء و و وإنها وإنها أيضا حضرت الشاي لها ولزوجها، فابنها حصل على عصير البرتقال بدلا من ذلك. شكرا على استماعكم. Şey gördünüz mü? Şey gördünüz mü? Dün o kadar aslında zorlandığım şeyi, aklımda tutmakta zorlandığım şeyi, o bütün o cümleleri, kalıpları, şunları bunları falan bugün uyandıktan sonra ne halde? Şimdi biraz önce aslında kalkınca söylemiştim kendim. Hemen bir akışta söylüyordum ama şimdi biraz belki video çekmenin belki heyecanıyla falan arada küçük bir duraksadığım oldu. Çok önemli değil ama fark ettiniz mi? Bütün cümleler zihnime girmiş. Ben oradaki belli ifadeleri, belli cümle yapılarını, belli kalıpları şimdi konuşurken de bu yüzden rahatlıkla kullanabileceğim. E ben sadece o parçayı ne yapsaydım, sadece okuyup geçseydim bir faydası olmayacaktı. Sadece kendim tekrarlamaya çalışsaydım biraz daha bir nebze olsun faydası olur ama konuşmama yine de çok böyle somut, doğrudan bir getirisi olmayacaktı. Ama şimdi o dün yaptığım çalışma sayesinde gördünüz, zihnime doğrudan yapılar yazmışım. Bunları otomatikleştirmişim zihnimde. Önümüzdeki günlerde de böyle ara ara tekrarlayacağım. Uyanınca bir kere tekrarlayacağım şunu. Yani otuz saniyemi alır şey ve e, oradaki bu aslında e, işte kolay olmayan cümlelerdeki cümlelerin kimi hiç kolay değildi. Bayağı kapsamlı böyle şey cümleler vardı. Onları Arapça konuşurken de rahatlıkla kullanabileceğim. Bu sayede de e, konuşmam haliyle doğal olarak gelişmiş olacak. Olur mu? Size anlattığım, size söylediğim şeyleri, öğrencilerime verdiğim ödevleri bizzat ben herkesin karşısında canlı olarak yapıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen siz de bunu model alın ve kendi dil öğrenme çalışmasını, çalışmanızı daha iyi, daha etkili, daha canlı hale getirin. Boş çalışmalarla aylar, yıllar tüketmeyin.
Boş yere okullara, kurslara giderek bir sürü zamanınızı, e, enerjinizi, şuyunuzu, buyunuzu boş yere tüketmeyin. Gerçekten dil öğrenmeye başlayın. Gerçekten okumaya, gerçekten konuşmaya, gerçekten yazmaya başlayın. Olur mu? Görüşmek üzere. Çok sevgiler.